Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bu video çalışmamda antika ajur çalışması yapacağım. İki kenar ucuna püskül çalışması yapacağım. Ve o püskül çalışmasının kenar uçlarına antika çalışmasını yapacağım. Bu videoyu da aşamalı şekilde çekmeye karar verdim. Biraz uzun süreceği için birkaç bölümlük bir video çekeceğim. Sırasıyla da paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi burada kullandığım kumaşım etual. Etual'de herhalde, tekrar bakayım. Etual linen bir kumaş. Ondan sonra daha önceden ben bunu kesimini yaptım. Ölçülerimde eni 45 santim, boyu da 1,20 santimden kestim kumaşı. Siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi burada çizime geçmek istiyorum. Kenarlara antika çalışması yapmayacağım. Bunun için sadece dikiş payımı belirlemek için çizgi alıyorum. 8,5 santimden ben çiziyorum. Kullandığım kalemim ütü ısısıyla buharlaşan tekstil kalemidir. Tükenmez kalem ile karıştırmayın. Şimdi iki ucunu da, iki kenarı da çiziyorum bu şekilde. Sonra şu püskül çalışması yapacağım yeri de ben burada 20 santimlik mesafe bırakıyorum püskül için. Sizler istediğiniz kadar bırakabilirsiniz ama en kısa 15 santim yapılıyor. 15 santimden de daha kısa püskül çalışması yapmayın bu yapacağım modelde. 20 santimden işaretimi alıyorum ki antikayı yaparken bana kolaylık sağlasın diye şu şekilde işareti aldım. Tekrar diğer kenarını da çiziyorum. 8,5 santimden.
Şimdi kenar katlama işaretlerini de aldıktan sonra burada yakınlaştırayım biraz daha. Şimdi püskül içinde 20 santim işaretlemiştim. Şu püskülden yukarıya 5 santim işaretliyorum tekrar. Şu taraftan işaretleyeyim. Çizgimi alayım. Siz bu aşamaları çizmeden de yapabilirsiniz. Ben video çektiğim için detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Şimdi burada şu mesafemiz boş kalacak. Antikamızı bu 5 santimden yukarıya yapacağım. Şimdi çizgimi aldıktan sonra ben burada bir sıra ip çekeceğim. Kenar çizgimden 1 santim ileriye geliyorum. Buradan tek bir tane ip kesiyorum. Geliyorum diğer uca çizdiğim için buradan da tekrar bir tane ip kesiyorum. Bir sıra ip kestikten sonra buradaki o bir sıra ipi çekiyorum. Şurada tek sıra bir tane daha kalmış. Onu da çekeyim.
Tamam, bir sıra ipi çektim. Tek sıra çektiğim için pek anlaşılmıyor. Şimdi burada iki sıra ip atlayacağım. İşaretimi de almak istiyorum. Şimdi burada bir sıra ip çektikten sonra iki sıra ip atlıyorum. 1, 2. Bunu da işaretini alıyorum. Kafamız karışmasın. 2 sıra boşluk bırakıyorum ve çizgi alıyorum. Siz isterseniz çizmeseniz de olur. 2 sıra boşluğumu bıraktım. Şimdi burada 2 sıradan sonra burada 1,5 santimlik işaretimi alayım. 1,5 santim ya da ben burada saymıştım. 10 tane ip çekeceğim. Sayıyorum. Yani şu mesafe benim 10 ip mesafem 1,5 santim yapıyor. Şimdi burada bu 1,5 mesafede, yani benim 10 ip demiştim. 10 tane ipi burada söküyorum. Şimdi tekrar dediğim gibi 1 santimlik pay bırakıyorum. Ve buradan şu iki tane boşluk bırakmıştım. 2 sıra ip boşluğu, oradan yukarıdan başlıyorum. 10 tane ip kesmeye.
Geliyorum diğer tarafa. Burada da 10 tane ip kesiyorum. Dikiş katlama payımdan 1 santim ileride. 10 sıra ipi kestim. Şimdi burada tekrar ip sökmeye başlıyorum. Videonun altına açıklama kısmına da kaç sıra ip çektim, kaç sıradan boşluk bıraktım, hepsini santimleriyle yazacağım. Anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa da bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan cevaplayabilirim. Şimdi böyle 10 sıra 10 sıra ipimi de söktüm. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Burada tekrardan 2 sıra iplik boşluk bırakıyorum. Sonrasında tek bir sıra üstüne çıkıyorum. 3. sırada tek bir tane ip sökeceğim. Burada yaptığım işlemin aynısını burada yapıyorum. Şimdi 2 sıra 1 2 ip atladım. 3. sırada geliyorum. Burada kesiyorum. Şimdi aynı tarafa geçiyorum. 2 sıra ip atlıyorum. Üçüncü de kesiyorum. Ve bu kestiğim ipi de söküyorum.
Şimdi ütüleyip tekrar bir çekim yapacağım. Nasıl olduğunu orada tekrar anlatacağım. Ütüleyip geliyorum. Şimdi ütüleme sebebim daha net. Şimdi kırmızı çizgiler olduğu için anlaşılmıyordu. Daha net göstermek için. Bakın. Tek bir sıra ipimi çektim. İki sıra ip çekmedim, boşluk bıraktım. Sonra 10 sıra şurada antika ajur çalışması için ip çektim. Yani 1,5 santim mesafe. Sonrasında 2 sıra ip boşluk bıraktım, çekmedim. Tekrar üstüne çıktım, bir sıra ip çektim. Şuradan aşağısı püskül çalışması olacağı için 20 santim püskül için bıraktım. 20 santimden şu antikadan ip çektiğim yere kadar da 5 santimlik mesafe bıraktım. Videonun devamı bir sonraki paylaşımımda olacak. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.